Arkadaşlar inanılmaz bir fırtına var. Aniden başladı. Araba sallanıyor resmen. Şu anda bir havaalanındayım. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Birden hava kapandı. Zaten yağmur bekliyorduk da böyle fırtına beklemiyorduk. Arabayı da hareket ettiremiyorum. İnanılmaz bir rüzgar var. Görüyor olmalısınız. Yeni başladı bakın. Yeni başladı ve şuranın haline bakın. Kıyamet gibi neredeyse. Mahsur kaldık fırtınada. Arabayı, yani bu kameranın sallanması benden değil. Araba inanılmaz sallanıyor. Yağmur bekliyorduk da bunu beklemiyorduk. Sürpriz oldu. Sanırım sesi de duyabiliyorsunuz. Havaalanındayım şu an. Umarım arkamdan, sağımdan, solumdan sel gelmez. Şimdi buradan eve nasıl gideceğim onu bilmiyorum. Yollar kapanmıştır. Şimşekler çakıyor. Yuh! Sağ salim eve gitseydik. Bilmiyorum sesi duyabiliyor musunuz? Gök gürlemesi. Sanki bomba patlıyor gibi. Neyse kapatayım ben arkadaşlar.